Sevgili seyirciler, bildiğiniz gibi Kurban Bayramı çok yaklaştı. İşte tam da bu dönemde etlerinizi taze çektirmek ve kıymaya dönüştürmek isterseniz sizi Schafer Expert Kıyma Makinesi ile tanıştırmak isterim. Expert Kıyma Makinesi alüminyum gövdesi ve paslanmaz çelik bıçaklarıyla sağlıklı ve kuvvetlidir. Dayanıklı metal dişli sistemi ve kaydırmaz ayakları sayesinde güvenli ve pratiktir. Kıyma kalınlığını farklı boyutlarda ayarlamak için 3 adet paslanmaz çelik diske sahiptir. Özel tasarlanmış sucuk, sosis ve içli köfte yapma aparatlarıyla sevdiğiniz lezzetleri sofralarınıza taşır. Tüm bu işlemleri yaparken tıkanmaya karşı geri alma fonksiyonuyla sizlere yardımcı olur. Tabii ki Expert kıyma makinesinin marifetleri bunlarla sınırlı değil. Ekstra alacağınız domates aparatıyla hem kışlık hazırlıklarınızda pratikliğiyle yardımcı olurken hem de doğal ev yapımı salçaları hazırlamanıza yardımcı olur. Expert Kıyma Makinesi schafer.com.tr'de ve Schafer mağazalarında.